Selam gençler, ben ProDoktor. Bugün sizlerle beraber Age of History ikide hmm, Türkiye Şehirler serisine başlıyoruz. Ee, amacımız seçtiğimiz şehrimizle tüm Anadolu'ya, tüm Türkiye haritasına hükmetmek olacak. Ee, kolay mı? Yani seksen bir ülke. Yani seksen bir ülkenin bulunduğu bir şey. Öyle çok kolay olmayacak. Üstüne üstlük e, bakıyoruz da küçük şeylere rağmen güzel nüfusları var. Yani Trabzon yüz yetmiş üç bin nüfusu var, öyle düşünün. Oyunda buranın nüfusu yirmi bin. Öyle düşünmek lazım. Veya oyunda biz buranın nüfusunu yüz bin yapmak için neler veriyorduk? Ekonomisini yüz bin yapmak için. Böyle direkt oyun başladığında Trabzon'un ekonomisi yüz bin olarak başlıyor. Nüfusu da yüz yetmiş üç bin. Yani bu yüzden normal Age of History ikiye göre bir tık daha, normal Age of History iki haritasına modern dünya senaryoları, senaryosuna göre bir tık daha zor olacak. Ee, fazla, lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Ee, savaş, zorluk efsanevi, savaş klasik, oyun yüzü yüzde elli ve eğer saldırganlığı da yüzde yüz çekiyoruz ve oyunumuzu başlatıyoruz. Ee, yorumlarda bunun seri bittikten sonra e, yorumlarda seri önerilerinizi yazabilirsiniz veya bir dahaki bölümde hangi şehre yap, e, oynatmamı isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Nüfus artışı üç tane, ekonomisi üç tane, vergi gelirine beş tane, e, araştırmaya on tane yeterli, üretim gelirine dört tane, yönetime dört tane, ordu bakımına da kalan hepsini veriyoruz. Çünkü çok fazla ordu bekleteceğiz ülkede. Dediğim gibi ülkede yani nüfuslar çok fazla. Ekonomiler de çok fazla, küçükler. Yani İstanbul'un şu kadarcık yere, yani ben buraları nasıl ele geçireyim abi ya? Ya minicik minicik ya. Ele geçirilmesi gerçekten zor bir devlet burası. Gerçekten. Ya minicik minicik trilyonlarca sanki ilçesi var oğlum bak. Şöyle. Diyelim ki ordunuz burada, tamam mı? yüz binlik bir ordunuz var. Buradasınız, girdin. Hadi buraya girdin. Hadi buraya da gir. Oğlum buraya nasıl gireceksin ya? Ya buraya nasıl gireceksin ya? Bu kadar çok küçük belediyeler koyması biraz iyi olmamış. Bu arada tra-, benim memleketim Trabzon, o yüzden Trabzon olarak başladım. Neyse, çok fazla çok fazla laf yaptık. Vergiler, mallar, yatırımları ayarlayalım, sınırı çekelim. Tamam. Turlarımızı atlayalım. Ee, ilk hedefimiz e, Rize'yi almak olacak. Diplomasiyle de sürekli olarak bakacağız. Yanımızda Giresun var. Güçlü, yani sınırımızdaki en güçlü devlet. Öyle diyelim. İlk hedef Rize olacak ama Rize'yi almadan önce birazcık ekonomik veya araştırma yatırım yapsak iyi olacak. Çünkü e, Gelirimiz çok az. bin yedi yüzlük bir gelirle olmaz. Yani daha önceden ben bu şeyi oynamıştım. Yine Trabzon olarak oynamıştım. Marmara'da çok fazla savaş çıkıyor. Marmara ve Ege'de çok savaş çıkıyor. Onun dışında buralarda savaşan çok fazla bir devlet yok birbirleriyle. Bir tek ben savaşıyordum bizim burada. Neden? Gelişmek lazım. Yani uzun zamandır video gelmeye, gelmiyordu. Gelmemesinin sebebi bu sene sınavlarım var dedi. Ee, daha önceki videolarda belki bahsetmişimdir, şimdi hatırlamıyorum. Ee, sınavlara hazırlanıyorum. O yüzden videolar gelmiyor. Şu seneyi bir atlatalım. Videolar düzenli olarak gelmeye devam eder. Hatta daha kaliteli videolar hazırlamak için de e, çabalarım. Yani daha kaliteli videolar hazırlamaya çalışırım. Şu önümü bu seneyi bir atlatalım. Sizin için daha güzel videolarla geri döneceğiz inşallah. Sene içerisinde de çok fazla video atamayacağım. Hatta hiç video atamayacağım. Bir sene boyunca video gelmeyecek kanala. Neyse şimdi bu konuyu kapatalım. Ee, teknolojide bu arada güzel bir gelişme yapmıştık az önce. Ne kadar geldi bilmiyorum ama gerçekten çok iyi ilerledik ve e, Türkiye'nin en büyük teknolojisine sahip olduk şu anda. Gerçekten çok büyük bir gelişme kat etmiştik. Ben orada fark ettim. Ee, şey çıktı, yani enflasyon çıktı. Tekrardan araştırmaya biraz yatırım yapalım. Bakalım az önce bayağı bir gelmişti. Bakın bu kez ne kadar gelecek. sıfır seksen beşe kadar çıkartacağım teknolojiyi. Sonrasında savaşlara falan katılacağız. Şu paramızı iyice bir... Oo, oo bir dakika dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Dur. Oo, Rize'yi ham yapacaklar bir dakika. İzin verir miyim ben? Eyvah. Rizeciğim birazcık dayan canım. Geliyorum. Geliyorum güzelim. Hayır Rize gidiyor. Hayır Rize gidiyor. Dur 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 dur. Ee, Karadeniz kıyısını sal. Karadeniz kıyılarını sal. Hayır. Başkentini koruyacağız. Ha? Tamamdır. Hayır. Dur. Tamamını aldı ya. Top top üç tane toprak verdi bize. Neyse. Elden gitti Rize. Eyvah. Hayır. Kim bu Bayburtlu? Ha tamam. Ben bu, bu da Erzurum'la savaşıyor sandım, tamam. O zaman hemen yanımızda bizden çok daha güçlü bir devlet oluştu. Evet, Erzurum. Çok güçlü. O zaman bunu yenmek için ne yapacağız?
Ekonomik yatırımları başlatacağız. Hadi bakalım. Şimdi nüfus artışını on ikileyelim. Ekonomiyi on bir yapalım. Ee, Ortahisar yok. Ortahisar'a değil. Biz dernek pazarı, memleket dernek pazarı. Annem Çaykara, babam dernek pazarı. Dernek pazarına önce yatırımlarımızı sıklaştıracağım. Tabii başkenti de unutmayacağız orada. Bu Çaykara dernek pazarı, bir de Ortahisar'a yatırımlarımız yapılacak. Ya bu arada fiyatları da ucuz, fark ettiyseniz kütüphaneleri falan bin beş yüz yapıyoruz. Ee, normal Age of History ikide bunların fiyatı on bir binden başlıyor sanırım. Cephaneliği biz on bir bine yapıyorduk. Şimdi Çaykara'ya yatırımlarımızı yapalım. Gençler. Heh, tamam. Hallettim, geldim. Ee, paramızı biriktirelim. Yetmeyecek yoksa. Tamam. Bir kere daha. Sa- Kaç defa kaldı? Üniversiteyi, üniversiteyi bir kere daha şey yapalım. Çiftli ara yükseltelim. beş seviye yapalım. Tamam. Şimdi Ortahisar'a. Ee, kale, çiftlik, atölye, kütüphane. Kütüphaneden sonra üniversiteye dönüşüyor. Üniversiteden sonra da niyeyse anlamadığım bir şekilde şeye dönüşüyor. Bu araştırma laboratuvarına. Hani şimdiki üniversiteler yük- eskiden kütüphane miydi hocam? Neyse. Çok fazla sorgulamak gerek bazı şeyleri. Ne de olsa oyun. Bu arada savaşlar var. Biz Afyonkarahisar, Denizli, Tunceli, Bingöl. Şu an beni rahatsız etmiyor. Yani sınırımda herhangi bir savaş olmadığı sürece sıkıntım yok. İstanbul sakin ilerliyor. Kendi içerisinde gelişmeye çalışıyor herhalde. Gerçi hala çok küçük. Çok küçük oldu İstanbul. Var mı lan bir İstanbul çıkartmamız? Var ama herhalde büyük ihtimalle zorlarız. Neyse. Şimdi o da gelecek. Onun da zamanı. Ee, hedef Gümüşhane. Ordularımızı basalım. Doğru Gümüşhane'ye. Aa, Gümüşhane ile ilgili de bir sürü türkü biliyorduk. Artık o Gümüşhane türkülerinin hepsini Trabzon'a, Trabzonca'ya çevireceğiz. Elimizde kalan bu orduyu da bin bin şekilde pay edelim sınırlara. Tamamdır. Savaşa hazırız hocam. O zaman savaşı başlatıyorum. Gümüşhane. Sevdiğim bir ildi. Severdim. Gezilerine git. Gümüşhane. Oğlum başkent. Adamların başkentine kaç? Ya bir dakika ya. Çok fazla kişiyle gittik bunların başkentine. Başkentlerinde ordu tutuyorlarsa oradaki o altı binlik ekonomi zor olacak birazdan. İyi izleyin bak. altı bindi değil mi ekonomisi oranın? Artık beş bin altı yüz. Hiç azalmadı lan.
Ben daha büyük bir gerileme bekliyordum oradaki ekonomide. Neyse. Gümüşhane'yi de bitirdik. Aa, düşmedi lan. Aa, dur. Şimdi düşer. Düştü. Tamam. Gümüşhane de bitti. Tüm topraklarını alacağız inşallah. Bir dakika. Oğlum çok değerli lan bu topraklar. Niye bu kadar değerli oğlum? Neyse. Dur, yedi yıldızda savaş tazminatı alalım. Şimdi tüm orduyu şey Ortahisar'a geri çekelim. Oğlum ne ara iki yüz otuz tur oldu ya. Turlar çok hızlı atlanıyor bak. Normalde ben mobilden oynadığım için yani modern dünya senaryosunda çok ee, buna göre yavaş tur atlanıyordu ve çok fazla tur geçemiyordum. Şimdi böyle şalak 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 diye geçiyoruz turları. Oğlum Erzurum ne yapıyorsun oğlum ya? Ya gitti şurada Tunceli'yi yemiş. Buradan Ağrı'yla savaşıyor. Oğlum Erzurum'u kim durduracak ya? Tabii ki ben durduracağım. Oğlum Erzurum ne yaptın be? Ekonomide bize, evet bizi yeniyor şu, bizden önde. Ama biraz para biriktirelim, biz de artık ekonomik atılım yapalım. Evet, şimdi ekonomi haritasını bir açalım. Öncelikle Ortahisar'a. Sonrasında bakıyorum Çaykara'ya. Sonrasında Dernek Pazarı'na. Nerede bunlar? Dernek Pazarı burada. Bas bir daha. Çaykara burada. Bas bir daha. Ortahisar burada. Bas bir daha. Hadi bakalım. Şu anda Trabzon ülkesinin en büyük üç ekonomiye sahip toprağı da bu üç toprak oldu şu anda. Onların ekonomi, ekonomilerini de bir elli bin yapmak isterim. Ama öyle çok hızlı artmadıkları için ben herhalde bir yirmi bin daha bırakırım bunları. Ve evet, para bitti. Hayır, şaka şaka şaka, hayır hayır. Hayır. Kim bu? Erzurum. Hayır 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 hayır. Dur. No problem, no problem. Dur. <gasps> Erittik oradaki orduyu lan. Tamamdır. Oradaki beş binlik ordusu eridi. Oğlum çok kalabalık ordular var. Eyvah. Rize'deki toprakları bıraksak mı ya? Ama oğlum bak şöyle. Dernek pazarı gitti elden. Dur çay çay dur dernek pazarı dernek pazarı duruyor. Çaykara gitti. Eyvah. Hayır. Dur. Dur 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 dur. Hayır. Lütfen kabul et. Lütfen kabul et. Lütfen kabul et. Tamam. Bunu gönder. Çok kalabalık ordusu var. Bir dakika. Barışmayı deneyelim. Lütfen barış. Artık barış be. Biraz borç alacağız. Güzel de bir borç vermiyorsun ki ya. Ee, nasıl yapabiliriz? Dur. Tamam al o toprakları. Ya bırak savaşı artık lütfen ya. Hadi lütfen. Tüm topraklarımı alacaksın değil mi sen şimdi gidip? İyi al hadi hadi. Zaten bir şey başaramayacağız sana karşı. Al hadi bitir savaşı hadi. Tüm topraklarımı alacak mısın şimdi? Ee, evet gençler. Ee, seri bu kadardı. Hala toparlayabiliriz ülkeyi. Dur. Ee, bir de Erzurum'dan intikam alacağız evet. Erzurum'u yazdım ben bir kenara. Memleket elden gitti beyler. Şimdi neyim var neyim yok. Bayburt'a gireceğiz artık. Başka çaresi yok gibi. Bayburt'a dalacağız. Neyse Ortahisar hala bizde mi Ortahisar? Ortahisar hala bizde. En azından oraya vermedik ama. Bir ordu daha basalım. Şimdi gidelim Bayburt'a. Orduyu da elden, ordu da elden gidiyor evet.
Hadi. Hadi. Nice. Kim bu? Tokat. Tokat. Al sana iki tokat. Lan. Dur. Arkada boşluk bıraktık. Tokatı da alalım. Tamam. Tamamdır. Tamam tamam. Ee, dağdan seri bitmedi. Seri daha bitmedi. Yalnız oğlum açlıktan niye orada ölsün ki ya? Neyse. Bu şekilde alacağız toprakları. Neden? Çünkü denize kıyı kurmam lazım. Yoksa orduları geri gönderemem. Zaten ikinci bir ordu savaşı yaparız. Bu arada Bayburt değilmiş orası ha. Orası Bayburt değilmiş. Kim? Çoğu toprakta başarısız olduk. Neden? Ordu sayımız az. Şimdi direkt olarak hazırlığımızı yapalım biz ikinci bir ordu savaşı için. Ordu düzenini memlekete. Evet. Barışalım. sekiz yıldızım var. Hiçbir şey alamıyorum kalanlardan. Barışalım. Hocam hadi. Tamam. Şu orduyu şöyle kaydıralım. Şimdi seninle kaç turumuz kaldı? otuz iki tur. Atlayalım turlarımızı. Bismillahirrahmanirrahim. Sırada arkadan asimilasyonları da yapalım. Ama Erzurum seni yazdım ha. Seni yazdım Erzurum. Oğlum bu ne yapıyor ya? O kadar toprak aldım bir İstanbul'u geçemedin ha.
Şöyle bakınca Erzurum şu anda Rize'yi aldı. Gümüşhane'yi aldı. Bayburt aldı. Er, Erzincan'ı aldı. Ağrı'yı aldı. Bayağı aldı. Bizden de toprak bayağı aldı. Son on yedi tur. Hadi hadi. Ee, orduyu bitirmeden bu bu bölümü bitirmeyeceğim. Hayırlı olsun. Ordu fethi hayırlı olsun. Tamamdır. Şimdi limanımız var mı? Bir liman varmış. Evet. Ordularımızı toplayalım. Sonrasında ee, şey yaparız. Ne yaparız? Bir şeyler yaparız. Hop. Bir yere gitme. Sen de şurada. Sen de bir yere gitme. Sen de burada da. Seni de burada tercih edelim. Evet. Şimdi asimilasyonlarımızı yapalım. Biz bu ülkeyi kurtarırız. Evet, kurtarırız. Ama Trabzon'dan Trabzon'da kaybettiğimiz şeyler Yomra, Hayrat, Dernekpazarı, Çaykara, Sürmene, Köprübaşı, Ersin, bunlar daha hiçbir şey oğlum. Bayağı bir toprak bıraktık biz. Memleketi bıraktık elden. Memleket gitti. Memleketin yarısı artık Erzurum'un şeyi. Aradaki Giresun'u hallederiz. Onu da bir sonraki bölümde hallederiz. Video yirmi dakika olmuş. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.